Herkese merhabalar arkadaşlar. Ahmet Babanın Lezzet Bahçesi'nde bugün mayonez yapacağız. Düşünün ki evde bir şeyler atıştıracaksınız. Mayoneziniz kalmamış. Markete gitmeye zamanımız yok. O zaman ne yapıyoruz? Malzemelerin hazırlığı dahil 1-2 dakika içerisinde mayonezimizi hazırlı ediyoruz. Ve içerisinde katkı maddesi, koruyucu madde olmadığı için gönül rahatlığıyla da tüketebiliyoruz. Ben malzemeleri açıklama bölümüne yazdım. Oradan takip edebilirsiniz. Hemen başlıyoruz. Mayonezimizi yapmak için derin bir kaba ihtiyacımız var. Blender çalıştıracağız. Bir çay kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı limon suyum var. Bir tatlı kaşığı sirkem var. Ben elma sirkesi kullandım. Organik, kendi yaptığım. Bir çay bardağı zeytinyağım var. Bir çay bardağı da ayçiçek yağım var. Bir adet de yumurtam var arkadaşlar. Şimdi ayçiçek yağı kullanıyorum. Yarı yarıya zeytinyağı ile. Eğer zeytinyağını tamamını zeytinyağı kullanırsanız ağır olur. Ya tamamını ayçiçek yağı kullanın ya da yarı yarıya eşit miktarda kullanın. Şimdi bir adet yumurtamı hemen karıştırma kabıma kırıyorum. Ve blenderımı böyle ağır bir devirde önce yumurtamı şöyle yaklaşık 1 dakika kadar çırpıyorum arkadaşlar. Burada ağır devir kullanacağız. Şimdi burada tuzumuzu ekliyoruz artık. Limon suyumuzu ekliyoruz. Ve sirkemizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra yüksek devire alacağız ve yağımızı azar azar yedireceğiz. Hafif yukarı aşağı yukarı aşağı azar azar yedireceğiz arkadaşlar. Ve blenderımızı hiç durdurmayacağız.
Evet, yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Şimdi zeytinyağımızdan da yavaş yavaş yediriyoruz. Birdenbire yedirirseniz mayoneziniz kesilir arkadaşlar. Evet, zeytinyağımızın kalanını da ilave ediyoruz.
Evet, mayonezimiz hazır arkadaşlar. Şimdi bunu güzel bir şekilde kabımıza aktaracağız. Şimdi artık mayonezimizi saklama kabımıza aktarıyoruz. Evet, kıvamı da çok güzel oldu. Bir kaşık yardımıyla güzelce. Evet, bu arada kıvamını da görüyorsunuz arkadaşlar. Hazır alınanlardan hiçbir farkı yok. Daha lezzetli oluyor. İçerisinde katkı maddesi, koruyucu madde olmadığı için. Evet, mayonezimiz kullanıma hazır arkadaşlar. Şimdi bunun ağzını kapatıp buzdolabına koyacağız. Katkı maddesi olmadığı için, koruyucu madde olmadığı için buzdolabında 15-20 gün içerisinde tüketmemiz gerekiyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum.